Ya Allah.
İsrail gece gündüz Gazze şeridinde sivillerin üzerine bomba yağdırıyor. Geçtiğimiz yıl 7 Ekim tarihinden bu yana bölgede soykırım faaliyeti sürdüren İsrail güçlerinin eylemlerine dünya sessiz kalırken saldırılarda yoğunlaşarak devam ediyor. İsrail ordusunun gece saatlerinde Gazze şeridinin merkezindeki Deir el-Balah'ta bulunan El Aksa Camii'ne düzenlediği saldırıda bilanço artıyor. Gazze'deki hükümet medya ofisi tarafından yapılan açıklamada can kaybının 21'e yükseldiği aktarıldı. Açıklamada İsrail'in sivillerin sığındığı İbn Rüşd okulunda saldırı düzenlediği ve 3 Filistinlinin öldüğü kaydedilirken düzenlenen iki saldırıda toplam 93 sivilin yaralandığı bildirildi.